Zulüm altında yaşayan Müslümanların bu zulümlerden kurtulması için dua ediyoruz. Fakat yine de zulümden kurtulmuyorlar. Bu durumda duamız kabul edilmediği için mi devam ediyor?
Güzel söylemiş. Duamız kabul olmuyor. Duanın kabul olabilmesi için üç tane şart var diyoruz. Üç tane şart. Bu şartlardan bir tanesi eksik olursa o dua kabul olmaz. O dua huzura arz olunmaz. Nedir o üç şart? Dil ile, gönül ile, fiil ile yapılması gerekir duanın. Kabul görebilmesi için. Evet, dilimizle o duayı yapıyoruz. Bir de gönlümüzün o duayı yapması gerekir. Gönlümüzün yanması gerekir. Müminlerin, Müslümanların haline yanmamız gerekir. Bir de fiil ile. Fiil ile nasıl? Elimizden geleni yapmamız gerekir. Elimizden geleni yapmıyoruz. Kılımız kıpırdamıyor. Herhangi bir yardımda, destekte bulunmuyoruz. Gerektiğinde hakkı savunmuyoruz, hakikati savunmuyoruz. Haktan yana tavrımızı koymuyoruz. Bunun için herhangi bir şekilde bir fedakarlık yapmıyoruz. Sonra Ya Rabbi böyle yap. Allah onu yapmaz. Evet, söyledik mesela yıllardır. Ne diyoruz? Ya Rabbi Filistin'e zulmettiğinden dolayı, kardeşlerimize zulmettiklerinden dolayı İsrail'i kahret diyoruz. Diyor muyuz? Söylüyoruz. Ama kahrolan İsrail değil, kahrolan biziz. Müslümanlardır. Niye? Duamız bize beddua olarak geri gelir. Gerekeni yapmadığımız içindir bu. Elimizden geleni yapmadığımız içindir. Maddi olarak destekte bulunmadığımız içindir. Sadece duamız dilimizde. Allah lafla yapılan duayı kabul etmez. Kul bütün çabasını ortaya koyar, gayretini ortaya koyar, gerekeni yapar. Sonra ya Rabbi ben gerekeni yaptım, evet, duamı kabul et, bana yardım et deyip kendisi işe koyulmalıdır. Millet aç olsun, perişan olsun, Ya Rabbi onları doyur, onlara ikram et demek. Yanlış. Sen elinden geleni yap, ondan sonra bu duayı yap. Allah senin duanı reddetmez o zaman. Müminler bu şekilde dua ettikçe dualarının kabul olmadığını görür. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Doymayan nefisten, fayda vermeyen elimden, kabul olmayan duadan sana sığınırım ya Rabbi. Eğer kabul olmayan bir duayı yapıyorsak yanlış yapıyoruz. Rabbimize karşı edebe aykırı bir tavırda, bir duada bulunmuş oluyoruz demektir.
Evet. Elimizden geleni yapacağız, ondan sonra duamızı yapacağız. Müminler ve Müslümanlar olarak. İlk yapmamız gereken burada duamız nedir? Ya Rabbi bizi bir ve beraber eyle deyip gönlümüzü bütün mümin, Müslüman, hangi mezhepten, hangi meşrepten, tarikattan, hangi ülkeden, hangi renkten, hangi dilden olursa olsun gönlümüzü onlara açıp onları kardeşimiz olarak görüp bilmemiz gerekir. Onları sevmemiz gerekir ki ilk duayı yapmış olalım. Kendimizi Müslümanlardan ayırıyoruz. İslam bizde diyoruz, din bizde diyoruz. Kim bizim gibi olursa Müslümandır, değilse onu Müslüman olarak kabul etmiyoruz. Sonra Müslüman kardeşimiz diyoruz. Ne biçim kardeş? Nasıl kardeştir bu? Ne buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Cennete giremezsiniz iman etmedikçe, iman etmiş olmazsınız birbirinizi sevmedikçe. Birbirimizi seversek gönlümüz cennet olur. Dolayısıyla Allah duamızı da o gönülden sevdiklerimiz için yaptığımız duayı da, duamızı da kabul eder. Evet, sorun bizde. Sorun bizim imanımızda. Duamızda değil, dua doğrudur, imanımızda sorun var. Birbirimizi sevemediğimiz için, kardeş olamadığımız için Allah'ın rahmeti bizim için tecelli etmiyor. Evet. Aynı şekilde mesela şu anda memleketin içinde bulunduğu bu sorun, bu sıkıntı. Herkes ne diyor? Ya Rabbi bu ateşe bir su dök. Olay olmasın, sıkıntı olmasın, savaş olmasın. Kimse birbirini öldürmesin. Ağzını açan öyle söylüyor. Ya Rabbi buna bir su dök. Allah su dökmez. Senin su dökmen gerekir. Sen bir elinden geleni yap bakalım. Kardeş olmak için, bir ve beraber olmak için. Sonra Ya Rabbi su dök. Allah suyu senin elinle döker. Yardımı senin elinle yapar. O zulmü senin elinle bertaraf eder. Yoksa lafla bunu söylemek hiçbir mana ifade etmez, kabul olmayan bir duadır o. Evet.